İsra suresi doksanıncı ayet. iki yüz doksanıncı sayfa. Estaizu billah. Ve kâlu len nu'mine lek hatta tefcura lena minel ardı yenbu'a. Dediler ki Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve selleme, sana asla inanmayacağız. Yerden bizim için bir kaynak çıkarıncaya kadar. Yani bir yerden su kaynasın senin sebebine, o zaman sana inanalım. Ev tekûne leke cennetun min nehîlin ve ineb. Ya da bir bahçen olsun. Hurma ve üzüm bahçesi. Fetufeccirel enhâra hilâleha tefcîrâ. Arasından nehirleri akıtasın. Yani iki tane bahçen olsun, arasından su aksın. Hurma ve üzüm bahçe. Yani ikisinden oluşan bir tek bahçen olsun. Ev tusqitas semâe kemâ ze'amte aleyna kisefen. Sen zannettiğin gibi gök parça parça üzerimize düşsün. Hani eski peygamberlere, peygamberlerin ümmetlerine yapılan, verilen cezalarla ilgili ayetler okununca bunu sanki peygamber yapıyormuş gibi sen öyle zannediyorsun ya, üzerimize gök parça parça düşsün. Ev te'ti billahi vel melâiketi kabîlâ, ya da Allah'ı ve meleklerini önümüze getiresin. Getirirsin önümüze, o zaman inanırız. Ev yekûne leke beytun min zuhruf, ya da senin altından bir evin olur. Ev terka fis-semâ, ya da göğe yükselirsin. Ama o göğe yükselmen öyle değil. وَلَنْ نُؤْمِنَ لِرُقِيِّكَ حَتَّى تُنَزِّلَ عَلَيْنَا كِتَابًا نَقْرَؤُهُ. Senin göğe yükselmeni de kabul, yükselmene de inanacak değiliz. Yani yükseldim falan dersin, inanmayız. Ama bize bir yazı getirirsin oradan, gidersin gökten bize bir yazı getirirsin, biz onu okuruz. O zaman göğe çıktığına inanırız. Kul, ya Muhammed onlara şöyle de. Sübhane Rabbi. Hani Türkçe'de var ya, fesübhanallah.
Hel kuntu illa beşeren rasule. Ben elçi olan bir insandan başka bir şey miyim ki benden bunları istiyorsunuz? Ben elçi olan insandan başka neyim ki gelmiş benden neler istiyorsunuz? Şimdi bu istedikleri neler onların? Hepsi insanüstü değil mi? Hangi insanın gücü yeter yerden bir su kaynağı kaynatmaya yukarıya doğru? Hani bir kuyu aç, bir su bul denirse olabilir. Açarsınız on tane kuyu da yirmincisinden su çıkar. O insanların yapabileceği bir şey. Ama Mekke'de kaynak suyu yokken şuradan bir kaynak suyu çıkar, çıkarırsan sana inanırız diyor. Bunu kim yapabilir? Allahü Teala yapar. O zaman onlar peygamberi değil, karşılarında Allah'ı görmek istiyorlar. Yani Tanrı görmek istiyorlar. Allah'a ait bir özelliğe sahip birisini görmek istiyorlar. İşte senin hurma ve üzüm bahçen, üzümden oluşan bahçen olur. Arasından da bir ırmak akıtırsın. Hadi bahçeyi yaptın. Suyun, suyun olmadığı yerde bahçeyi de yapamazsın da. Hadi bir şekilde hurma ve üzüm bahçesi oluşturdun. Aradaki ırmağı kim akıtacak? O da gene tanrılık istiyor. Yani karşılarındakinin tanrı olmasını istiyorlar. İşte yukarı, tepemize göğü parça parça düşür diyorlar. Onu kim yapabilir? Allah yapar. Melekleri Allah'ı karşımıza getir. Böyle bir güç kimde var? Böyle şey olur mu? Ya da altından bir evin olsun. Ya da göğe yüksel. İnsan nasıl göğe yükselir? Yani bir vasıta kullanmadan böyle. Ama diyor yükselmeni kabul etmeyiz. Ya yükselirse diye korkuyorlar. Bize okuyacağımız bir yazı getirirsen yukarıdan o zaman kabul ederiz. O zaman da Peygamberimiz diyor ki ben elçi olan bir peygamber, bir, bir beşerden başka neyim ki? Bunlar karşılarında Tanrı görmek istiyorlar. Peki elçi ne yapar?
Ne yapardı elçi? Kendisine verilen görevi yerine getirir. Şunlara şu sözleri söyle dendiği zaman söyler. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in yaptığı da elçidir. Ve beşerdir. Yani bir insandır. Diğer insanlar neyse o da odur. Ama bunlar karşılarında insan görmek istemiyorlar. Onun için Allahü Teala burada işin esas kuralını bize gösteriyor. Ayetin devamında diyor ki وَمَا مَنَعَ النَّاسَ اَنْ يُؤْمِنُوا اِذْ جَاءَهُمُ الْهُدَى. O hidayet, o Allah'ın kitabı, o doğru yolun, yolu anlatan şeyler insanlara geldiği zaman inanmamalarına sebep olan sadece şu. Nedir o? İlla en kâlu eb'atallahu beşeren rasûlâ. Sadece şöyle söylemeli. Yani Allah bir insan elçi olarak mı gönderdi? Bir, bir insan elçi mi olur? Bir insan nasıl Allah'ın elçisi olur? Bütün mesele bu. Ne olması lazım? Tanrılaşması lazım. İnsan değil, insanüstü olması gerekiyor. Allah'la insanın arasında Tanrı haline gelmiş olması lazım. Ve buna Cenab-ı Hak şöyle cevap veriyor, diyor ki Kul ya Muhammed onlara şöyle söyle. Lev kâne fil ardı melâike. Yeryüzünde melekler yaşasaydı, yemşûne yerde yürüyen, mutmainnîne oraya yerleşmiş. Lenezzelnâ aleyhim mines-semâi meleken rasûlâ. Eğer yeryüzünde yaş- yerleşip yaşayanlar melek olsaydı, elbette ki onlara gökten bir melek Resul gönderirdik. Ama yaşayanlar insan olduğu için Resul de insandır. Yaşayanlar insan olduğu için Resul de insandır. O zaman o zaman Resul'den insanüstü bir şey beklememek gerekiyor, değil mi? Evet. Evet.
Peki bugün durum ne? Ne diyorlar? Şimdi Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemi kutluyoruz her sene. Şey, yani kutlu doğum haftası düzenleniyor. Bizi çağırdıkları zaman biz de gidiyoruz. Ama gittiğimiz yerlerde Peygamberimizi doğru anlatmaya çalışıyoruz. Acaba doğru mu yapıyoruz, yanlış mı yapıyoruz? Yani anlattıklarımız da doğru da o toplantılara katılmakla doğru mu yapıyoruz? Belki onu tartışmak gerekebilir. Çünkü çünkü bu sene ben okumadım da Fatih Hoca söyledi, kendisi okumuş. Bu sene yayınlanan bir kitap, kitapçık yayınlanmış Diyanet tarafından. Adı neydi onun?
Hazreti Muhammed'in merhameti.
Hazreti Muhammed'in Merhameti diye. Kitapçığın en başında şunu koymuşlar. Mahşerde nebiler bile senden medet ister. Biliyorsunuz bu cümleyi taşıyan e, şiir ilahi haline getirilmiş. Güzel de bir musiki e, yapmışlar ona. Bu tür toplantıların olmazsa olmazı haline geldi biliyorsunuz. Mahşerde nebiler, mahşer neresi? İnsanların toplaştığı gün değil mi? Mahşer, toplanma günü. O günle ilgili Cenab-ı Hak ne diyor Kur'an-ı Kerim'de? Estağfirullah. Yevme la tenfe'u nefsun yevme la temliku nefsun li nefsin şey'a. İnfitar suresinin sonlarında yevme la tenfe'u nefsun yevme la temliku nefsun li nefsin şey'a. O gün hiçbir nefis hiçbir nefis lehine hiçbir şeye malik olamaz. Vel emru yevme izin lillah. O gün emir ve irade Allah'a aittir. Yine Allahü Teala Bakara suresinin iki yüz elli dördüncü ayetinde de şöyle buyuruyor. Ya eyyühellezine amenu enfikû mimma razaknâkum. Size rızık olarak verdiğim şeyden infak edin, harcayın. Min gabli en ye'tiye yevmun, bir gün gelmeden önce bunu yapın ki La la bey'un la bey'un fihi ve la hulletun ve la şefa'a. Bir gün gelmeden önce onu yapın ki o gün ne alışveriş var, ne dostluk var, ne de şefaat vardır. O gün ne alışveriş var, ne dostluk var, ne de şefaat vardır. Şimdi bu Allahü Teala'nın bize bildirdiği şey. Ondan sonra da ne diyor? Diyor ki vel kafirune humuz zalimun. Kafirler zalimlerdir. Yani yanlış yapmış olurlar. Kafir neydi? Örten. Şimdi burada Allahü Teala'nın anlattığı bir gerçek var değil mi? O gün ne alışveriş olacak, ne dostluk olacak, ne de şefaat olacak. Allahü Teala'ya adeta sen bilmiyorsun ya Rabbi bu olacak diye karşı çıkılıyor neredeyse.